Bizim tarihimizde kullandığımız ipler özel iplerdir. Bir ton taşıyabiliyor. Tabii iplerde biz hassas kullanıyoruz. Darbe falan ezik olmayacak şekilde. Açılmaz bir düğümdür.
Yani tırmanış yaptığı zaman ihtiyacına göre malzemesini yanına bulunduruyor.
Biz bir göreve gittiğimizde daha aşağıdayken ya da yukarıdayken bu tarafta Hasankeyf. Gerçi çok çıkarmıyor bize göre. Genelde sağ solunda o da bize göre çıkarıyor. Avuç. Maksat yok. Yine aynı şekilde düğümünü yapıyorum. Yani tabii olay yerinde mesela ağaç yok ya. Ne yapıyoruz? Bu sefer kayadan destek alıyoruz.
İlk yapmamız gereken şey önce iplerimizi tanıyacağız. Statik ip, dinamik ip ve e, en önemlisi de e, düğümler var, ip düğümleri var biliyorsunuz. yüz metreden üç tane ceset çıkardık. E, şu kadar bir alanda, şu beyaz alan kadar. Cesetle beraber çıkarmak riski artırıyor. E, uzman kendine güvenen de ayarla kendine. Çok da sıkı. Tamam. Bu hızla
Şimdi bunu al, biraz geri geri. Hadi kendi yaparsın. Sen başla. Gücünü Sedyemizi indirecek arkadaş sedyeyi kendine yakın, buna şöyle bir düğüm de atabilir. Mesela sedye senden çok uzak olmasın. Sedyeyi aldım. Bir elinle sedyeyi senden uzaklaşmayacak şekilde ayarlarsın. Bir elinle de iniş yaparsın. Bu şekilde.
Bir olaya, kaza mazaya gittiğimizde genelde en çok kullandığımız malzememiz bu. E, şarjlı olan. Bu diye e, bizim en çok işimizi gören mesela kaza ol. Bunun bir büyüğü daha var. Şu mu? Bu şekilde iki aracı, sıkışan iki aracı birbirinden ayırabiliyoruz.
Kaportasını böyle açıyor.
Evet. Yok, kaporta değil. İki aracı birbirinden ayırabiliyoruz.
He, içeri.
Mesela biri sabit olacak, bir ağır mı yok.
Hocam bunun gücü ne kadar mesela?
Tamam. Çevir çevir. Bak, he, bas bas. Bas. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Tamam, tamam. Yeter. Aç şimdi. Aç.
Batman Umut Kervanı olarak iki bin yirmi üç yılında yaşanan deprem olaylarından sonra e, bünyemize arama kurtarma ekibini kurmak için karar aldık. Bu doğrultuda e, Batman İl Acil e, Durum Müdürlüğü'ne dilekçemizi verdik. Şu anda da e, bize teori, hem teori olarak hem de pratik olarak eğitimlerimizi verdiler. Allah kendilerinden razı olsun. E, Diliyoruz ki ülkemizde böyle bir afetler yaşanmaması, yaşanmaması ama e, hem e, tedbir amaçlı hem de e, halkımıza hizmet etmek, etmek amacıyla Batman Umut Kervanı olarak arama kurma, kurtarma ekiplerimizi iki grup on sekizer kişi olarak eğitimlerimizi aldık. Batman Umut Kervanı olarak e, e, halkımıza, e, vatandaşlarımıza en iyi şekilde yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Arama kurtarma ekiplerimizde de en iyi şekilde eğitimimizi alıp donanımlarımızı sahip olup arama kurtarmada veyahut da sel, afet vesaire bu tür durumlarında durumlarda e, halkımıza e, hemen ulaşmak için insani görevimizi yerine getirmek için elimizden geleni yapacağız inşallah.
Bildiğiniz gibi iki bin yirmi üç yılı eğitim, e, afet eğitim yılı oldu bakanlık bünyesinde. E, bu e, yaşadığımız Kahramanmaraş e, Pazarcık depreminden sonra da zaten bu sayımızı artırma gibi bir ihtiyaç doğdu ülkemiz genelinde. Sayısını yüz bine ulaştırmayı düşünüyor bakanlığımız. Gerek jandarma, polis ve diğer S T K'larımızla beraber sayının artımına gideceğiz. Bu kapsamda diğer S T K'larımız falan da işte gerekli olan eğitimlerinin tamamlamasıyla alakalı bir hızlı bir çalışma başlattık. En, en son da Umut Kervan'dan önce hemen yine Batman ölçeğinde yerel olan bir S T K'ya da eğitim verdik. Şimdi Umut Kervan'ın eğitimini tamamladık. Hafif arama kurtarma eğitimleri verdik. Bu eğitimlerin önemi çok büyük. Enkazda çalışırken en azından çalışmış olduğumuz cihazları, işte arama ve kurtarma operasyonlarında yapmamız gereken teknikleri falan temel bilgileri verdik. Bu konuda bunların da artık bundan sonra olabilecek bir afette destekleri olacağından eminiz. Çok iyi bir çalışma oldu. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yine dernek başkanına da teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Umarım bir daha afet yaşamayız ama afetlerden önce her zaman ne yapmamız gerekiyor? Hazırlıklı olmamız lazım.